Ulan bu virüsten de bıktım ha. Ulan evin bir tarafında da olur mu lan? Vallahi dışarıya çıktık, beni takip ediyordu. beş on tane virüs takip ediyordu. Eve kadar takip etti beni de. Artık eve de geldim bilmiyorum. Yani eve de gelmiş olabilir. Sağdan soldan bunlar girmiş olabilir böyle. Tabii kuşku duyuyorum ya. Yani sürekli böyle tetikteyim böyle. Hemen e, kolonya, kolonya yanımda zaten. Oh, kolonyamı eksik etmiyorum. Böyle kolonya dökerek. Ulan bu virüs virüs olayları var ya. Lan bu koronavirüs nasıl bir şey lan? Nasıl bir bela oğlum? Bugün vallahi beni sekiz on tane koronavirüs takip etti böyle. Taksim İstiklal Caddesi'nden ta Levent'e kadar takip ettiler. Levent'ten hemen böyle aşağıda kanyondan böyle e, aşağı saptım, sapaktan böyle sol tarafa döndüm. Giderken solda, dönerken sağda bunları sapıttım geldim. Ara sokaklara gittim. Ara sokaklara girdiğim için onlar beni şey yapamadılar. Böyle göremediler. Hemen gözden kayboldum. altmış beş G'ye bindim. Oradan altmış ikiye geçtim. Oradan yirmi iki S T'ye binip hemen eve geldim. Kılık kıyafetimi değiştirdim beni tanımasınlar diye. Zaten sakal bıraktım son zamanlara böyle beni tanıyamasınlar diye. Çünkü vallahi bunlar insanı böyle vallahi sakal izinden falan tanıyor yani. Bu koronavirüsler çok lanet, çok bela bir şey. Akşam sabah, akşam yatıyorum koronavirüs, gece kalkıyorum koronavirüs. <laughs> Koronavirüs falan diye uyuyorum, uyanıyorum böyle vallahi. üç beş tane koronavirüs böyle <laughs> gece böyle beni boğacakmış gibi falan oluyor böyle rüyamda. <laughs> Koronavirüs falan diye şey yapıyorum. Hemen Bismillahirrahmanirrahim falan diyorum böyle, hemen kolonya bulunduruyorum yatağımın böyle kenarına. Sağa sola böyle onlardan böyle sağa sola sıkıyorum. Onlardan öyle şey yapıyorum. Öyle kurtuluyorum. Geçen iki tane koronavirüs şey yaptım. Vallahi şöyle hemen iki tane koronavirüse bir sağ vurdum, bir sol vurdum. Bir de sağ, bir de sol. Sonra bir kafa attım. Koronavirüsler öyle defolup gittiler yani. beş tane koronavirüsü aynı anda öldürdüm. Yemin ediyorum size ya. Vallahi billahi koronavirüs savarı gibi oldum ya. Yani koronavirüs savaşçısı oldum ya. Koronavirüs avcısı diye bahsediyor benden artık. Geçen Allah razı olsun bu Şener Bozbey'den e, bu şey almıştık işte, koronavirüse karşı korna. Ondan sonra bir de eşantiyon olarak bana bunu verdi. Bu da ne, ne işe yarayacak oğlum bu Şener dedim. Bunu abi dedi böyle kafana takıyorsun dedi. Koronavirüse karşı dedi bunlar sinyal görevi görüyor. Seni koronavirüsten uzaklaştırıyor dedi. Yalnız iki de bir dedi şey yapacaksın dedi böyle. Bunda böyle sıkacaksın kornayı dedi. Geçen vallahi bu Levent'ten şeye giderken, Beşiktaş'a giderken böyle üç tane koronavirüs gördüm. Sıktım böyle. Hemen böyle polisler falan durdurdu. İyi misin falan beyefendi dediler. Vallahi bir şey yaptılar. Oradan Bakırköy'e falan bir gönderi. Yok yok çok iyiyim dedim. Bu koronavirüs olaylarından dedim. Son zamanları böyle dedim işte bu şeyde satıyor. Şener Bozbey'in şeyinde satılıyor dedim. Instagram'da oradan aldım falan dedim. Abi adamlar bir, bana bir kuşkulu kuşkulu baktı. Yani onlar da polisler koronavirüsün arkadaşı mı falan diye böyle ben de kuşkulanmadım değil yani. Hemen oradan tamam tamam hadi görüşürüz falan deyip böyle şeye doğru gittim. Levent'e doğru gittim. Şimdi bir de son zamanları zaten böyle bir koronavirüse karşı böyle şey aldım işte büyük bir vodka da. Vallahi sabah akşam bunu çekiyorum. Vallahi sabah akşam böyle alkolik oldum çıktım ya. Vallahi ne yaparsın. Koronavirüse karşı içiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Aslında dindar bir adamım.
<clears throat> Beş vakit namazındayım. Altı vakit kılıyorum. Bazen bazen nafile namazlar da kılıyorum koronavirüse karşı. Gece kalkıp böyle salavat getirip namaz da kılıyorum ama işte koronavirüse karşı böyle Allah affetsin korunmak için böyle bunu içiyorum yani. Bir yetmişte üç günde bitiriyorum ya. Koronavirüs belasından dolayı. Ulan lanet olsun koronavirüse. Bu koronavirüsten dolayı alkolik oldum çıktım ha. Normalde ben arkadaşlar içmiyorum. Çok dindar bir adamım. Annem babam benim hacı. Ben de hatta işte yazıldım Umre'ye gidecektim de bu koronavirüs olayları patladı. Umreciler koronavirüsü çıktı ya, o yüzden ben de koronavirüse gidemedim. Korkuyorum artık. Ulan dedim hani Umre'ye de artık gitmekten korkuyorum. Bundan sonra koronavirüsler de Umre'den gelirken benim bir tarafıma yapışır da böyle eve sağa sola koronavirüs mü şey yaparım dedim. Ben de kendimi akşamlara vodkaya vurdum. Böyle sabah akşam vodka içiyorum. Yani ne yapayım koronavirüse karşı. Allah affetsin. Yanlış anlaşılmasın, çok aşırı dindarım ama koronavirüse karşı içiyorum bunları böyle. Koronavirüs belasından dolayı böyle vallahi başımıza bir bela geldi böyle. Allah bir musibet verdi işte, Allah korusun böyle. Koronavirüsle ya bütün böyle bir şey yaptık, bütün dünyanın başta bir musibet var. İnşallah en kısa sürede şey yaparız da. Vallahi ben mesela sabah akşam böyle evin penceresini şunu bunu böyle hemen koronavirüse karşı böyle bunlara karşı böyle hemen şey yapıyorum. Sağa solu böyle sağa solu durmadan durmadan sağımı solumu siliyorum. Yani koronavirüse karşı. Koronavirüse karşı bu şekilde korunuyoruz. Bazen kondom takıyorum koronavirüse karşı. Ne yapayım? Şey yaparken işte insan ister istemez hani böyle değil mi? Kondom da gerekiyor. Yani hani dedim hani kondomdan falan geçer mi diye böyle hani hatundan hatundan geçer mi diye kondom takıyorum. Yani koronavirüse karşı korunuyorum. Bu şekilde korunuyorum koronavirüse karşı. Arkadaşlar bir de ben geçen bu Cübbesiz Mehmet Hoca var. Cübbesiz Mehmet Hoca'nın bir kitabını buldum da. Kitapta koronavirüse karşı, karşı sayfa üç yüz elli üçte bir dua var. Onu okuyoruz. Arkadaşlar bu koronavirüse karşı çok etkili bir duamış. Bu Cübbesiz Mehmet Hoca'nın duası. Cübbesiz Mehmet Hoca diyor ki Bismillahirrahmanirrahim diyor. Euzubillahimesmele çekin diyor. doksan dokuz kere diyor. E, korum sana orana burana korona diyor. doksan dokuz kez doksan dokuz kere söyleyecekmişim bunu. Orana burana senin korum korona, orana burana korum korona. Bunu doksan dokuz defa söylüyormuşuz. doksan dokuz defa söyledikten sonra böyle Allah'a şükürler olsun Cübbesiz Mehmet Hoca sayesinde böyle koronavirüsten korunuyoruz arkadaşlar. Hemen şey yapalım. Orana burana korum korona, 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 orana burana korum korona. Ulan Allah korusun yarabbim. Orana burana korum korona, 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 orana burana korum korona. Korunmak için arkadaşlar akşam Orana burana korum korona. Orana burana korum korona. Orana burana korum korona. Orum korum. Orana burana korum korona. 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 Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Orana burana korum korona. Orana burana korum korona. Bismillahirrahmanirrahim. Defolup gidin defolup. Kış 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 koronalar kış kış. Kış kış koronalara kış kış. Yallah koronaları yallah. Yallah koronaları yallah. Cübbesi Mehmet Hoca duayı da böyle bitirin dedi. İnşallah. İnşallah. Hadi gari koronadan korunduk. Ben yatıyorum, kendinize iyi bakın. Hadi Şener Bozbey yazıp da Şener Bozbey YouTube kanalında abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepinize bol koronasız günler diliyorum. Hadi. Hadi iyi geceler, Allah rahatlık versin. Rahat rahat uyuyun artık. Koronadan moronadan korunmuş oldunuz artık. Hadi siz de bunları yapın. Rahat rahat uyuyun böyle. Hepinize koronasız geceler diyorum. Hoşça kalın.